Buradan buyur, buradan buyur, buradan buyur, buradan bak. Buyur buradan bak. Buyur buradan bak. Bak bir de buradan, buyur buradan bak. Bak bir de buradan, buyur buradan bak. Bak bir de buradan, buyur buradan bak.
Başka başka kafalar burada buluştular. Sözleri mözleri karıştırıp oturup yarıştılar. Atıştılar, bakıştılar, kalp kırmadan sataştılar. Eğlence bu neticede, hepsi güzel arkadaşlar. Alper'ine, Giray'ına, Kerem'ine, Dilşah'ına, Özgün'üne, Doğan'ına, Bilal'ine, Aydın'ına, öncesine, sonrasına, son sözüne, tabusuna, komedinin kafasına. Buyur buradan bak.
Buyur buradan bak.
Buyur buradan bak. Buyur buradan bak.
Ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. E ben de aşığım, ne yapayım?
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Buyur buradan bak. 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 Bak bir de buradan, buyur buradan bak. Bak bir de buradan, buyur buradan bak. Bak bir de buradan, buyur buradan bak.
Başka başka kafalar burada buluştular. Sözleri mözleri karıştırıp oturup yarıştılar. Atıştılar, bakıştılar, kalp kırmadan sataştılar. Eğlence bu neticede, hepsi güzel arkadaşlar. Alper'ine, Giray'ına, Kerem'ine, Dilşah'ına, Özgün'üne, Doğan'ına, Bilal'ine, Aydın'ına, öncesine, sonrasına, son sözüne, tabusuna, komedinin kafasına. Buyur buradan bak.
Buyur buradan bak. Bak bir de buradan, buyur buradan bak. Bak bir de buradan, buyur buradan bak. Bak bir de buradan, buyur.